Karşıda adam var.
Kaydımızı da başlatalım.
I need a weapon.
Şöyle birincilik mücadelesi başlasın.
I need a weapon.
S on iki K lazım ya. Dedik ve geldi hemen tabii ki. Şimdi bir tane de kask lazım bize.
Adam var şurada.
Enemies ahead.
İşte adam neredeyse oraya gideceğiz ya. Burada mı direkt?
Karşıda bir işaret attım ama silah yok bende. Silah bakıyorum.
Aha gördüm adamı.
Bir tane silah bulamadık daha.
Yat oğlum aşağı.
Henüz.
Bu bir. Şimdi.
Sis ben attım.
Tamam, sıkıntı yok. Burası bizde. Şimdi. Daha kill, daha kill lazım.
Ya bir si si
Şurada başka ses var mı bir yerlerde bakalım. Aha.
alçıya versek olmuyor mu? <laughs>
Bize bir sağlam bir kask lazım. Şurada adam var etrafında bir yerde. Tamam, üç numaraymış o. Şöyle bir seslere doğru gidelim bakalım.
Stay alert.
Orada bayağı bir çatışma var. Kim varmış bakalım burada. Aha. Kardeş bekle, geliyor. Bu önümdeki evde. Hemen geliyorum şimdi sana. Aha, kendini sarıyor. Ama nereye kaçtın sen?
Aldık onu. Bir tanesini aldık.
Bir, bir kişi daha var. Burada. Yat oğlum aşağı, bir sakin.
Binanın içinde binanın.
Korkuttu bizi ya. Tamam. Gel abi, başka kim var burada?
Biri daha var burada.
Nerede burada derken? Oha.
Önde önde.
Watch out.
Aa, beni bayılttı.
Aldım aldım.
Kim sıktı lan bana?
Burada burada adam burada bizi bayılttı. Yetiş yetiş ha.
Aldım aldım aldım.
Tamam. Kaldır kaldır bizi kaldır.
Gel.
<laughs> Ulan ne biçim oldu ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Mısır pat.
Kaldır onu da.
<laughs>
Ayıpsın abi, burada biz varız ya.
Mısır patlar gibi oldu.
<laughs> Çat çut aldık ya, sıkıntı yok.
<laughs>
Arkadakini ben gördüm de. Siz öndekini indirirken kaçırdınız onu. Aha burada adam, bir tane daha var bak.
Ya adam ya bir tane, bir tane daha.
yüz beşte koşuyor.
Heh.
Aa
Evet
Enemies ahead.
arka, arkanızda adamlar var.
burada.
Arkanızda, yukarıda.
Enemies ahead.
İki tane.
dört numara yukarıda, yukarıda bak, yukarıda, arkada. Yukarıda adamlar.
Enerji lazım ha, basmak lazım.
Lan bir bırak, bir sal beni. Burada adam var bir tane. Şimdi ona bir kit basıp.
Buraya kaçtı adam burada.
Bur aynen orada.
Ha burada duvar.
Basacağım şimdi ona. Basacağım şimdi onu.
Aa gene bayılttı. Enerji yoktu ya. Enerji yoktu.
Valla.
Enerjim yok.
Neredesin?
Aha.
Tamam aldım aldım.
Vurdu beni.
Tamam aldım. Alacağım şimdi onu da.
Help!
Nerede o?
Öldük be.
Son adam mı? Dur geliyorum ben şimdi.
Watch out!
Düşman nerede? Düşmanı işaret.
Ya önünde adam önünde. İki, iki numara önünde. iki numara önünde sağ tarafından. Sağda iki numara sağında sağında.
Aa gör. Aldım aldım. Bir dakika dostum, geldim sana da.
Help!
Şimdi burada mermi yemeden.
İki numaranın önünde adam vardı bıraktı.
Gördüm, aldım ben onu.
Heh orada adam var.
Burada mı? iki yüz yirmide.
Sol, solda solda. İki numaranın solunda. İki numara geri gidiyor ya.
Tamam, adamlar oradan gelecekse.
Neyse dur bir numara. Bir numara sen de mi? Dur seni takip edeyim de bari onu göreyim.
Dur. Sen, be, sen bana konum ver kaptan da.
Öyle yapacağım.
Şimdi adam adamlar orada yoktur.
Heh.
Alan dışı kalmışlardır. Kaç kişi kaldı? İki kişi kaldı.
Bir, bir, bir kişi vardı orada.
Aha gördüm. Uzakta.
Ha orada gördüm.
Aldım. Bitti mi?
Yukarıda ha.
Aman tanrım.
Bitti oyun zaten ha. Bitti.
<laughs> İşte bu kadar ya. Nice. Elinize sağlık.
Zaten.
Güzel bir yayın oldu gerçekten.
Eyvallah. Neydi sitenin ismi?